Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizinle U F O'lar hakkında ilginç gerçekleri paylaşacağız. U F O, tanımlanamayan uçan nesne anlamına gelir ve insanlar tarafından gözlemlenen açıklanamayan nesneleri tanımlamak için kullanılan bir terimdir. U F O fenomeni, yalnızca sıradan insanlar tarafından değil, aynı zamanda pilotlar, askeri personel ve astronotlar gibi eğitimli ve güvenilir tanıklar tarafından da rapor edilmiştir. Bu, U F O gözlemlerinin sadece hayal ürünü veya yanılsama olmadığını gösteriyor. Roswell olayı, U F O fenomeninin en ünlü ve tartışmalı vakalarından biridir. bin dokuz yüz kırk yedi yılında, A B D'nin New Mexico eyaletinde düşen bir U F O olduğu iddia edildi ve daha sonra askeri yetkililer tarafından açıklanamayan bir hava aracı olduğu söylendi. Roswell olayı, U F O'larla ilgili teorilerin ve spekülasyonların merkezinde yer almaktadır. U F O gözlemleri ve raporları dünya genelinde yaygındır. Her yıl binlerce U F O raporu alınmaktadır. Bu raporlar arasında, U F O'ların sessiz, ani hız değişiklikleri yapabilen ve geleneksel uçaklardan farklı hareket eden nesneler olduğu bildirilir. Bu manevralar, mevcut teknolojimize göre açıklanamaz ve bazılarına göre bu nesnelerin gelişmiş bir teknolojiye sahip olabileceğini düşündürür. U F O fenomenine dair birçok ülke, ciddi bir şekilde ilgilenmektedir. Örneğin, Amerika Birleşik Devletleri'nde, U F O'ları araştırmak için bin dokuz yüz elli iki yılında Blue Book adlı bir proje başlatıldı. Bu proje, on yedi yıl boyunca süren ve binlerce U F O raporunu inceleyen bir araştırma programıydı. Aynı şekilde, birçok ülkede U F O araştırma birimleri kurmuştur. U F O'larla ilgili bazı gözlemler, tanıkların aynı anda elektronik cihazlarda ani arızalar veya elektromanyetik etkiler yaşadığını bildirmesiyle ilişkilendirilir. Bu durum, U F O'ların çevresel etkilere sahip olduğunu düşündüren bir faktördür. Bazı teorisyenlere göre, U F O'ların elektromanyetik alanlar veya enerji kaynaklarıyla ilişkisi olabilir. Birçok ünlü bilim insanı, U F O'lar hakkında daha fazla araştırma yapılması gerektiğini savunur. Örneğin, fizikçi Stephen Hawking, evrende başka zeki varlıkların olabileceğini ve U F O gözlemlerinin ciddiye alınması gerektiğini söylemiştir. Bununla birlikte, U F O fenomeni henüz tam olarak bilimsel bir açıklamaya sahip olmadığı için, araştırmalar devam etmektedir. U F O'larla ilgili bazı gözlemler, dünya dışı yaşamın varlığına işaret olarak yorumlanmaktadır. Bu teorilere göre, U F O'ları kontrol eden varlıklar uzaylılar olabilir. Bu teori, popüler kültürde geniş bir yer edinmiş ve birçok film, kitap ve televizyon programına ilham vermiştir. Ancak, henüz kesin bir kanıt olmadığı için bu konu hala tartışılmaktadır. U F O fenomeni, tarih boyunca da gözlemlenmiştir. Bazı araştırmacılar, antik çağlardan beri insanların U F O'ları gözlemlediğini iddia eder.
Örneğin, eski Mısır ve Maya uygarlıkları gibi birçok antik medeniyetin resimlerinde ve yazıtlarında U F O benzeri nesnelerin tasvirleri bulunmaktadır. Bu da U F O fenomeninin binlerce yıldır var olduğunu düşündürmektedir. U F O gözlemleri, teknolojik gelişmelerle birlikte artmıştır. Özellikle kameraların ve cep telefonlarının yaygınlaşması, insanların U F O'ları kaydetme ve paylaşma olasılığını artırmıştır. Bu da daha fazla U F O raporunun kaydedilmesine ve araştırılmasına olanak sağlamıştır. U F O'larla ilgili araştırmalar hala devam etmektedir. Bilim insanları, U F O gözlemlerini analiz etmek, olası açıklamaları bulmak ve belki de evrende başka zeki varlıkların varlığını keşfetmek için çalışmaktadır. Bu nedenle, gelecekte daha fazla bilgi ve anlayışa ulaşabileceğimizi umuyoruz. U F O'larla ilgili gerçekleri içeren videomuzun sonuna geldik. Umarız ilginç bulmuşsunuzdur. Yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Siz hiç U F O gördünüz mü? Yorumlarda yazın.